Gamer Oyundan herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla sizlerle. Bu videoda arkadaşlar sizlere programsız basit mesela göstereyim, hani basit bir şekilde. Şu an benim yaptıklarım basit. Basit mesela bakın şu video eğitim videosu bölüm 3 Camtasia Studio 8 video yavaş yavaşlatma yazmışım ve hızlandırma işte. Eğitim videosu bölüm 2, bunu denemelik. Bunları göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Google'a geliyoruz ve buraya arka plan yazıyoruz. Buradan görsellere giriyoruz. Görsellere girdikten sonra buradaki herhangi birini seçiyoruz arkadaşlar. Mesela diyelim seçtik bunu. Yükleniyor. Farklı kaydet diyoruz. Buradan kaydediyoruz. Buradan yeni bir site açıyoruz. Pixlr.com. Gördüğünüz gibi aşağıda linkini bulursunuz. Buraya giriyoruz. Böyle bir yer geliyor. Buradan Pixlr Express'e tıklıyoruz. Buradan Launch Web App diyoruz. Dedikten sonra bir sayfa açılıyor. Buraya Browse diyoruz. Buradan indirdiğimiz resmi, bir saniye, indirdiğimiz resmi buluyoruz ve böyle açılıyor. Buradan arkadaşlar yazı tipleri var. Mesela diyelim güzel yazmak istiyorsun. Buradan yazı şekilleri var. Mesela diyelim district, basık, yani basık şey. Mesela diyelim merhaba arkadaşlar. Ha, şöyle bir şey var arkadaşlar. Merhaba yazdım bak. Arkadaş şey yazdım, şeyi kabul etmiyor. Ş, I, Ö, Ö'yü kabul ediyormuş. Ü'yü de kabul ediyormuş. Ç'yi kabul etmiyor. Böyle harfleri yumuşak G'yi de kabul etmiyor. Böyle harfleri G yapıyoruz. Mesela Ö'yü kabul ediyor. Ç yerine C yazıyoruz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, işte böyle değişik değişik böyle yazı türleri var. Mesela diyelim böyle değişik değişik yazı türleri var arkadaşlar. Sonra buraya bunu yazdık diyelim. Rengini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Buradan ne tarafta olacağını, yani ya böyle bu yazının ne tarafta olacağını ayarlıyorsunuz. Buradan bunu yazdık diyelim. Apply'e basıyorsunuz. Buradan tabi tutabiliyorsunuz. Apply'e bastınız diyelim, yanlış bir şey yaptınız. Allah. Şimdi bir daha yapmayacaksınız. Undo'ya basıyorsunuz ve geri dönüyor. Buradan tekrar yazı yazabiliyorsunuz. Burada değişik değişik stickerlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bang, boom, böyle değişik değişik stickerlar var. Böyle bunları mesela yapıştırabiliyorsunuz. Diyelim bunu aldık. Buraya yapıştırabiliyoruz arkadaşlar. Burada böyle kalıplar var. Resim kalıpları. Değişik değişik. Mesela gördüğünüz gibi.
Bunlar ayarlamak size kalmış. Efektler vardı mesela. Bunu default yapmak. Mesela bakın efektler. Böyle efektler var arkadaşlar. Sonra burası ayrıntı kısmı. Burası şeyi ayarlıyor. Böyle açıklığı, kapalı falan. Değişik değişik ayarları var arkadaşlar. Bizim işimize yarayan şu anlık bunlar. Ben bugün size nasıl yaptığımı gösterdim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.